Herkese yeni bir videodan selam bebişler. Bu video bir vlog videosu olmayacak, bu bir tarif videosu olacak. Sizinle beraber sevgililer günü için belki size de fikir olur. Bir benzerini yaparsınız. Mutlaka aynısı olması gerekmiyor ama eğer bulabilirseniz aynı kalıptan güzel bir hediye olabilir bence. Sevgililer günü kurabiyesi yapacağız. Hızlıca şöyle bu video için aldığım kalıplarımı göstereyim. Hello Kitty şeklinde aldım ben çünkü izlediğim videoda Hello Kitty kullanıyorlardı ama şöyle bir sorunumuz var. Bir tanesi hariç, nerede o? Benim aslında istediğim şu, pek büyük değil aslında, görüyor musunuz? Şu kısmı, kalpli olan kısmı çıkarılacak şekilde bunu kullanacağız. Çünkü çıngıraklı kurabiye yapacağız. Yani içine şeker koyacağız. Böyle şekerler koyacağız içine, biliyorsunuz hani böyle sallıyorsunuz falan ya, öyle bir şey yapacağız beraber. Bunun içinde bir kısmını tabii ki çıkarmamız lazım. Normalde mesela atıyorum bir kurabiye yapıyorsunuz, kalp yaptınız, yuvarlak yaptınız, ortasına yıldız ya da yuvarlak. Muhakkak aynısını yapmak zorunda değilsiniz bu arada. Bu şekli bulabilir misiniz çok emin değilim. Ben bunu buradan aldım ama belki AliExpress'ten alırsanız gelmesi biraz uzun <laughs> sürer. Ancak seneye sevgililer gününe falan yapabilirsiniz. Belki pasta ürünleri satan bir yerde de bulabilirsiniz. Hemen şöyle diğerlerini gösterecek olursam, görüyor musunuz? Mesela bunun neresini çıkartabilirim ki? Yani belki çok küçük ama tabii ki benim şekerimin gözükmesini istediğim için yani en az şu kadar bir şey olmalı. Şöyle bir şeyimiz olmalı diye düşünüyorum. O yüzden bununla yapacağız. Videoya başlamadan önce diğer insanların yaptığı kurabiyelere şöyle bir göz attım. Genelde içine şey koymuşlar. Küçük şekerler var ya, böyle renkli bayram şekerleri bilirsiniz. Onu koymuşlar. Bir tanesi mesela koymuş, şeker acı demişler tariflerde. Eğer siz normal şeker kullanacaksanız, yani bu küçük renkli şekerlerden kullanacaksanız önce kurabiyeyi pişirip içini böyle alıyorsunuz ya. Ardından kurabiyeniz kızarınca bir 5 dakika daha fırına atabilmelik. Yani o şekeri bırakıp 5 dakika daha fırına sokabilmelisiniz ki böylelikle acı olmasın şeker. Ama ben bugün ne yapacağım? Video için gittim. İzomalt aldım. Şöyle bir şey. Bu bildiğiniz beyaz oluyormuş. Şekli daha güzel çıktığı için ben beyaz aldım. Ama siz benimki renkli olsun sorun yok falan derseniz de direkt bildiğiniz küçük şekerleri kullanabilirsiniz. İzomalt almak zorunda değilseniz. Alırsanız da işte hani daha profesyonel yapmak istiyorum diye. Önce bakalım tarifimiz güzel olursa ben de size önereceğim bunu. Artı işte içine şöyle koymalık. Ben sevgililer günü temasına daha uygun diye şöyle pembeli, kırmızılı, kalpli falan böyle bir şey aldım. Pasta videomda da kullandığım şunlardan yine aldım. Bu sefer beyaz ve bu kakaolusundan aldım direkt. Şu da diğer pasta videomuzdan kalma sarı burnu için falan kullanırım. Kırmızıyı da işte şöyle bir şeyler falan yaparız diye düşündüm. Kaç gündür bu videoyu çekmeye niyetleniyorum. Bir türlü olmuyor. Umarım bugün başarırız, ilkinde de güzel bir şey çıkar. Jelibonların videoyla alakası yoktur. Sadece canım çektiği için yiyoruz. <laughs> Hadi başlayalım o zaman. Öncelikle bu tarif için tereyağı kullanacağız. Ama oda sıcaklığında olması lazım. Yani yumuşak kıvamda bir tereyağı. Ben onu unutmuşum. O yüzden ne yapacağım? Önce 125 gramı bakacağım, ölçeceğim. Yani şurada benim hassas terazim var. Onunla beraber ölçeceğim. Ardından şöyle hafifçe bir mikrodalgada döndüreceğim. Aslında elimin ısısıyla şöyle biraz tutsam eriyor gibi. Görüyor musunuz? Yani yumuşak olması lazım. Mikrodalgaya atmak yerine sanırım elimde böyle biraz oynayacağım. Elimin ısısıyla hafif onu eriteceğim. Bence artık iyice cılkını <laughs> çıkardığıma göre bu yeterince yumuşak bir tereyağıdır, değil mi? Şimdi bununla yapabiliriz. Önce tereyağımızı kabımıza alıyoruz. Ben biraz fazla erittiğim için güzelce yapıştılar buraya. Bir yumurta kırıyorum. Bir su bardağından bir parmak eksik pudra şekeri. Lateks eldivenim olsaymış daha kolay olurmuş ama yoğuruyoruz. Bir su bardağı nişasta. Benim için karıştırmak biraz zor oluyordu çünkü eldivenler sürekli çıkmaya çalışıyordu lateks olmadığı için. Sizin eğer lateks bir eldiveniniz varsa eldivenle yapabilirsiniz ya da elinizle ojeniz falan yoksa. Ununu ekleme zamanı 2,5 su bardağı eklemiş genelde insanlar ama kıvamına bakıp ekleyeceğiz. Şimdi öncelikle bir su bardağı unumu ekliyorum ve ardından karıştıracağız. Kıvamına beraber bakacağız. Ay yok, bu böyle olmayacak. Yine de eldivenimizi geçirelim biz ya. Bakın böyle biraz zor oluyor. Herhalde az öncekinden daha az yapışır çünkü artık tereyağımız un da girdi ya. Şöyle bir yapalım bakalım, yoğuralım. Eldivenle cebelleşmece. Ben bir su bardağı kattım. Bence yavaştan toparlamaya başladı bile. İnsanlar 2,5 su bardağı koymuş. Benim unumdan kaynaklı mı acaba? O yüzden ben çok fazla katmayacağım. Bakayım bir yarım katacağım. Ardından olmazsa bir tane daha katarız. Size şöyle göstereyim. Bu bir ama bence fena değil. O yüzden yarım ekleyeceğim. Hazır mısınız? Yavaş yavaş eklerim hatta bunu da. Yarısını ekleyeyim, yarımını da. Yarısını da birazdan eklerim. Deminden beri odaklanmıyormuş, kusura bakmayın. Yoğurmaya devam ediyorum ben aynı şekilde. Ay sıkıldım ve eldivenleri çıkardım, kusura bakmayın. Kendimiz yiyeceğiz zaten. <laughs> Çok kusura bakmazsanız sevinirim. Şöyle görüyor musunuz? Kıvamını göstermek istiyorum size. Ben bir ve yarımın da yarısını koydum. 1 artı çeyrek un koydum ama bence benim hamurum okey yani. Ele yapışmayan güzel bir hamurumuz olması gerekiyor ya. Benim için bu kıvam yeterli. Siz de o yüzden kontrollü bir şekilde ununuzu koyun. 2,5 diyor diye tarifte muhakkak direkt 2,5'u atmayın. Yavaş yavaş ekleyin. Kıvamını ele yapışmayacak bir hamur haline gelene kadar yoğurun.
Şimdi geliyoruz zurnamızın zırt dediği yere. <laughs> En önemli kısımlardan birine ne yapacağız? Hamurumuzu açacağız. İki yağlı kağıt arasında. Şöyle biraz bastırayım ben elimle. Bunu açacağız ve şekillerini keseceğiz. Umarım ilkinde başarırız da çok uzun sürmez. Şimdi bakalım şekillerimiz güzel çıkacak mı? Olabildiğince bu kısma çok yapmaya çalışacağım. Şöyle bununla başlıyoruz. Bu arada Van'da boyunluğunu kaşıdığı için arkadan sürekli bir ses geliyor olabilir. Kusura bakmayın. Şöyle bastırıyorum. Bakın ablaları. Şu kısmı çıkarmaya çalışacağız. O da ayrı bir challenge bizim için. Kalıbın içinden diğerlerinin çıkması biraz zor oldu ama anladım ki önce büyük kalıpla basıp daha sonra bunun üstüne basmak daha mantıklı gibi geliyor şu anda. Öyle deneyelim. Şimdi bunları yapmaya devam edeceğim ben ama asıl önemli olan bunların içindeki kalbi çıkarabilmek. Bakalım <laughs> nasıl olacak. Kalbi ben çıkarayım geleyim en iyisi. Çünkü kamera önünde falan da streç olup yapamayabilirim. Mahvolabilir. Kalpleri çıkarmaya çalışacağım. Belki bir çubuk kullanacağım. Şöyle hemen geliyorum. Ortaya şöyle bir şeyler çıktı. Yaklaşık olarak eğer yapabilirsek 6 tane falan çıkacak. Bu arada kalan hamuru da dolaba koydum. Eğer güzel olursa sevgililer gününde yine yaparım dedim. Olmazsa da yedek olarak yaparız tekrar. Fırınımızı da 150 dereceye ayarlıyoruz. Bu arada fırının mini fırını olduğu için hepsini sığdıramadım. 2 tanesini koyamadım maalesef. Olursa eğer 5 çiftimiz olacak. Kurabiyelerimiz böyle hafif üstü kızarınca çıkardım. Bu bir tık ince olmuş. O yüzden diğerlerine göre bakarsanız bu da mesela bir tık daha ince kestiğim için eşit parçada keserseniz çok daha iyi olur. Eğer siz normal renkli küçük şekerlerden kullanacaksanız yarı pişirip ardından 5 dakika daha şekeri koyup fırına atarsanız daha güzel olur. Ben şimdi izomalt eritip geliyorum.
Bebişler, nihayetinde kurabiyelerimi yapmayı bitirdim. Kimilerini birleştirmeye çalışırken şöyle kurban ettim. Kimilerinin tadına bakmak için. Tadı da gayet güzel bu arada. Nişastalı bir kurabiye. Gayet düz güzel bir kurabiye. Bence fena da olmadı. Sizler için hatta şöyle sallayayım. Tek söyleyebileceğim, mesela benimki şuraları çok birleşmedi. Daha fazla, daha sert krema ile bir şeyle, çikolatayla daha icing yaparak birleştirilebilir. Kaç saat oldu başlayalı bilmiyorum ama sonunda kurabiyelerimiz hazır. Yaparken eğlendim bu arada. Çok zor değildi. Sadece bir tık beni bu şeker falan zorladı. Hatta parmağımı yaktım ya. Au. O yüzden eğer beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Bugünlük video buraya kadardı. Eğer yaparsanız da kurabiyelerden beni etiketlemeyi, bana atmayı unutmayın. Hepinizi çok öpüyorum.